Efendim merhabalar. Peker videolarını durdurdu ama Twitter'da çok güçlü bir şekilde performans göstermeye devam ediyor. Twitter'ın şöyle bir özelliği var. Daha entelektüel, daha okumayı, yazmayı seven kitleye hitap eden bir mecra. Dolayısıyla ifşaatları YouTube kadar etkili olmuyor. YouTube daha popüler, daha geniş kitlelere hitap edebilen, okumayı seven sevmeyenle birlikte e, izlemeyi seven, dinlemeyi seven, çok geniş kitlelere ulaşabilen bir mecra. Onun için aslında Twitter'da yaptığı ifşalar çok çok daha etkin ya da en az YouTube'da yaptığı ifşalar kadar etkin olmasına rağmen gündemde çok ciddi bir şekilde tartışılmıyor. Ard arda yaptığınız, bunu kendi yaptığım tweet paylaşımlarında da görüyorum. Ne kadar önemli açıklama yaparsanız yapın, bir dizi şeklinde yaptıysanız, bir makale gibi görünüyorsa şayet, aldığı R T oranı, okunma oranı, takip oranı o kadar yüksek olmuyor. E, onun da yaptığı ifşalar uzun bir hikayeden oluştuğu için, biraz da böyle tafsilatlı anlatmayı sevdiği için, hoşuna gittiği için bu uzun ifşaatlar çok etkili olmuyor, gündeme gelmiyor. Ama yaptığı çok sarsıcı, yakın tarihle alakalı çok önemli verileri ortaya çıktığı, bu videoda onu da yorumlayacağım. Daha önemlisi yakın gelecekle alakalı bazı somut verilerin de ön plana çıkmaya başladığı, ifşalar yapmaya başladı. Peker'in Twitter performansını değerlendireceğiz bu yayında. Ee, on beş Temmuz'u Peker'in yaptığı ifşalarla birlikte bazı bölümlerini okumaya çalışacağız. Bu bir on beş Temmuz videosu değildir ama on beş Temmuz'un karanlık kalan ve çok fazla tartışılan, artık tartışmaya da çok gerek olmayacak şekilde ifşa edilen bir bölümünün olduğunu, yani on beş Temmuz'dan A K P'li aktörlerin çok önceden haberdar olduğunu, hazırlıklarını buna göre yaptıklarını ve e, belki de o bir kısım askeri tuzağa düşürdüklerini, her ne kadar içlerinde planlı bir şekilde darbe yapma niyeti olanlar olsa da onlardan da habersiz mevcut ortam içinde, emir komuta zinciri içinde çoluk çocuğun, özellikle harp okulu öğrencilerinin dramatik bir şekilde tuzağa düşürüldüğü. Daha önemlisi bu ifşa içinde, Peker'in yaptığı son ifşa içinde bu bilindiği için, yani bunun bir tuzak darbe olduğu bilindiği için çok cesur bir şekilde orada bunu bilen siyasilerin görüntü verip onun üstünden kariyer yapmaya çalıştıklarını, bir tanesi Facebook'la bağlanıp kendi otoriter liderliğini, tek adam rejimini inşa ederken Tüm K H K'larla meclisi askıya alıp bir demir yumruk oluştururken diğerlerinin de Erdoğan sonrası döneme yatırım yaparak oradan nasıl kariyer yapacaklarının planlarını Peker deşifre etmiş oldu. Yine aynı şey oldu. Somut delillerle birlikte bunun nasıl delillendirilebileceğini, hatta oradaki birçok ismi, aktörü zikrediyor. Öyle bir çerçeve oluşturuyor ki kendini kurtarabilecek olan birkaç kişi çıktı, dedi ki evet doğrudur, bu anlattıkların hepsi oldu ama ben orada verilen şeyin ne olduğunu bilmiyordum, onun silah olduğunu bilmiyordum. Neydi yaptığı ifşa Peker'in? Peker, Soylu'nun on beş Temmuz akşamı e, silah dağıttığını, devletin hiçbir envanterinde kayıtlı olmayan ağır makineli tüfeklerin, Kalaşnikovların benzer e, kitleleri tarayarak öldürebilecek silahların dağıtıldığını ifşa etti. Şimdi bakın, bunlar çekirdek fıstık değil. Yani darbe akşamı insanlara ha deyince organize olmadan bilmediğiniz insanlara verebileceğiniz şeyler değil bunlar. Sokaktan geçenlere Kalaşnikov dağıtamazsınız. Demek ki, demek ki A K P bir terör örgütü gibi, silahlı bir terör örgütü gibi organize olmuş, kendi taraftarları içinde milis gruplar belirlemiş ve gerektiğinde, bu gerektiğindeyi tırnak içinde söylüyorum, onları silahlandırabileceğinin fotoğrafını bize verdi. Şimdi bu yakın gelecek için niçin önemli? Onu da tartışacağız ama o akşam için niçin önemli? Öncelikle hazırlanılmış o akşama. Yani milis gruplarının olduğu, envanter dışı silahlarının olduğu ve bunları istedikleri zaman halkın bir tarafını silahlandırıp halkın bir tarafını diğeriyle çatıştırabileceğini de göstermiş oldu bize bu aktörler. Şimdi biz seçim, oy oranları, anketler dediğimiz zaman bunları yorumlamaya başladığımız zaman karşımıza ne çıkıyor? Efendim siz seçim olacağını mı zannediyorsunuz? Erdoğan kaybedeceği seçimi yapar mı? Y S K ile masa başında seçimi bitirir. Ellerinde bir sürü silah var, Sadat var, milis grupları var. Bekçilerin ne olduğu belli değil. Hepsini almışlar, organize etmişler. Partinin şeyi gibi, e, milis gücü gibi ya da devrim muhafızları gibi İran'daki. E, hepsi referanslı, hiçbir şekilde sınavdan mınavdan değil, tamamen referans üstünden silahlandırılmış, kaba saba e, hareket eden, insanları canından bezdiren bir yapıdan bahsediyoruz. Ama buna paralel olarak görmediğimiz bir şey var, bir fotoğraf daha var. Şimdi bu görmediğimiz diyoruz ama bunlar Hepten kaba saba adamlar olduğu için bekçilerden çok daha kötü. Silahlı milisleri kastediyorum. Ne yapıyorlar? Hava atmak için, kendilerini güçlü göstermek için, belki ihale almak için, belki çocuklarını işe koymak için Kalaşnikovlarıyla sosyal medyada paylaşımda bulunuyorlar. Ve bu hepimizin önüne düşüyor. Diyoruz ki bu adam böyle bir silahı nereden temin edebilir? Artı bir muhalifin cebinden e, ufak bir yedi altmış beş çıksa veya bir kama bıçağı çıksa ya da buna benzer bir şey çıksa onu ve bir muhalif açıklama yapsa rejim aleyhinde, tek adam rejimi aleyhinde hemen sabahın beşinde ensesine biniyorlar. Bırakın silahı. Boğaziçi'li çocukların kapılarını terörle mücadele timleriyle basıp kırdılar. Onları mahallelerinde rezil ettiler. Siz Boğaziçi'nde daha önce eylem duydunuz mu? Boğaziçi'ni kim kazanıyor? Marjinal öğrenciler mi kazanıyor? Marjinal öğrenci grupları mı giriyor oraya? Türkiye'nin en seçkin öğrencileri. Kapısından geçemediğiniz, kapısından, çocuklarınızın da kapısından geçemediği üniversiteyi derece yaparak kazanan çocukların evlerini terörle mücadele timleriyle basarken bu rejim silahla poz veren insanların hakkında soruşturma bile başlatılmıyor ya da dokunulmuyor. Daha öteye gidelim. Daha öteye gidelim. Bu hafta Can Dündar'ı kurşunlayan, vuramadı ama kurşun sıktı Can Dündar'a. Kurşunlayan adam tutuksuz yargılandı. Sadece üç yıl ceza aldı. İyi hali göz önünde bulundurularak tutuklanmadı bile. Yani hükümü dışarıda çekecek. İşte sadece aynı suçu tekrarlamaması gerekiyor. Önümüzdeki beş yıl içinde böyle bir karar verildi. İnsan kurşunladı bu adam. İnsan dediğimizde bir gazetenin genel yayın yönetmeni, işte Türkiye'nin çıkarttığı önemli belgeselcilerden bir tanesi. Yani bu ne anlama geliyor? Bu karar niçin verildi? Bu karar şundan verildi. Sarayı savunuyorsanız gerektiğinde insan öldürebilirsiniz, kurşunlayabilirsiniz. Sarayı eleştiriyorsanız sürgüne gitmek zorunda kalırsınız, kurşunlanmak zorunda kalırsınız. Biz böyle bir rejim inşa ettik. Ve muhaliflere yönelik saldırı yapan, adam yaralayan, vuran, tehdit edenlere dokunulmuyor. Niçin? Bir gün gerekirse, şayet bir gün gerekirse böyle bir kalkışma esnasında insanlar bizim için sokağa çıkmak zorunda olursa ellerini korkak alıştırmasınlar. Vursunlar, kırsınlar, e, kurşunlasınlar. Biz sizin arkanızdayız. Hiç korkmayın. Bakın hiçbir şey olmuyor. Bu fotoğrafı ve bu güvenceyi veriyorlar. Bunun için dokunulmuyor insanlara. Bunun için onlar kurgulayıp gönderdiği için bazılarını, bazıları aptallık yapıp poz verdiği için sosyal medyada korkmayın, korkusuz bir şekilde korku salın. Gerektiğinde biz sizi koruyacağız. Ne diyordu Efkan Ala? İnternete düşen tapelerde sen tutukla, gözaltına al, bas, kanun, anayasa, manayasa korkma biz arkandan yasa çıkar seni kurtarırız demiyor muydu?
Bu organize bir silahlı terör örgütünün yapabileceği bir açıklamadır. Bu meşru zeminde siyaset yapan bir adamın yapabileceği bir açıklama değildir. Karşınızdaki yapı her türlü riski göze almış, her türlü çılgınlığı göze almış, insan vuranlara bile onları yargıda koruyan bir hiyerarşik yapıyla karşı karşıyayız. Sedat Peker'in Twitter'da gösterdiği performans bu açıdan önemli. on beş Temmuz ile alakalı yaptığı açıklamalar bu açıdan çok önemli. Yani orada sadece silah dağıtıldı ve bir suç işlendi boyutu yok. Silah dağıtıldı, bu silahlar toplanmadı. Geriye toplanmadı. Yine sosyal medyada birçok kişinin ifşaatı var. Komşumda böyle bir Kalaşnikov vardı. O dedi ki devlet bizi biliyor, geldi bize verdi. Ondan sonra da geri almadı. Yani gerektiği zaman biz bunları kullanabiliriz ifşaatı var. Gerçekten pimi çekilmiş bir bombayla karşı karşıyayız. Gerçekten hocalarının bir zaman dediği gibi belki o zaman haklı demişti ama o ifadeyi kullanması çok yanlıştı. Türkiye dönüyor, dolaşıyor, aynı çirkin ifadeyi tartışmak zorunda kalıyor. İktidar değişimi kanlı mı olacak, kansız mı olacak? Halkı silahlandıran, Almanya'da bile muhalif kalemleri üç kişiyle birlikte evinde basıp yumruklatan, bıçaklayan, yaralayan çetelerin kol gezdiği, bu kadar korkusuz, bu kadar gözü pek, dünyaya rezil olmuş olmamış, onlara bir terör rejimi demişler dememişler, hiç bunları aldırış etmeyen bir şeyle karşı karşıyayız. Bir hiyerarşik yapıyla karşı karşıyayız. Peki bu kadar ifşaattan sonra Peker'e dokunulacak mı? Peker'e dokunulamıyor. Aslında Erdoğan çoktan suyu kaynadı, oldu. Onu kopartıp çöpe atmak istiyor. Ama Bahçeli ne dedi? Çıktı dedi ki siz Soylu'nun, Peker'e dokunulacak mı dedim, özür dilerim, Soylu'ya dokunulacak mı? Ee, dedi ki siz Soylu'yu yalnız mı zannediyorsunuz? Hayır, yalnız zannetmiyoruz. Ee, Soylu'ya destek veren bir suç örgütü var. Yalnız değil ama Soylu da tek başına kurduğu bir suç örgütüyle birlikte hareket etmiyor. Ondan çok daha büyük bir suç örgütü var. Açıkçası hiçbiriniz yalnız değilsiniz ama yalnızlaşmaya başlıyorsunuz. Oylarınız eriyor. Bugün Cumhur İttifakı'nın oyları, toplam oyları yüzde otuz yedi ile yüzde kırk iki arasında ölçülüyor. Bu çok ciddi bir erime, yüzde elli beşlerden yaklaşık buralara kadar gerilediler ve işin güzel yanı şu, hala birinci partiler, e, işin kötü yanı bu, işin güzel yanı ise şu, erimede ise orada da birinci partiler Türkiye'nin en hızlı eriyen ve en hızlı yalnızlaşan partisiyle karşı karşıyayız. Demek ki biz bu kareleri nerede görmüştük? Bu tehditleri, bu kargaşa ortamını E, Cumhurbaşkanlığı seçiminde de, yerel seçimde de İstanbul'un, Ankara'nın önemli meydanlarında A K P'liler, M H P'liler neyse bir araya gelip çok ağır makinalı tüfeklerle gece yarısı havaya ateş açmışlardı. Yani şuna geliyor olay. Siz bir gün seçim sonuçlarına itiraz ederseniz, sokakta havaya ateş eden ve sokağa inerseniz size ateş etmeye hazır olan gruplar sizi orada bekliyor olacak mesajı verdiler geniş kitlelere. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Hücre, e, sarayı eleştirenlerin hücrelerde yattığı, e, sarayı eleştirenleri kurşunlayanların rahatça sokakta gezdiği ve tutuklanmadığı e, bir ortamın artık can sıkıcı olmaya başladığını, kimisinin pes edip saf değiştirdiğini, bu hafta bir H D P'li belediye başkanı, Dicle Belediye Başkanı istifa edip A K P saflarına geçti. Kayyum atanıp başkasına vereceğime dedi muhtemelen. A K P safına geçer, koltuğumu korurum. Ya onlardansınız ya da düşmansınız. Yani dün vatan haini dedikleri bir H D P'li, terörist yapı dedikleri bir H D P'li saflarına geçip koltuğunu kurtardığı için çok konforlu bir alana girmiş oldu ve bundan sonra çok rahat bir şekilde yoluna devam edecek. Çünkü öyle bir lükse alıştılar ki tepeden tırnağa, bu güce, bu makama, bu hırsa alışanların bunu bırakması çok kolay değil. Sadece sarayın yedi sekiz tane saraya tahsis edilmiş uçak var. Ee, Kılıçdaroğlu geldiğimizde bunları satacağız dediğinde e, Erdoğan bununla dalga geçti. Trenle gidersin, tarifeli seferlerle gidersin diye. Avrupa'daki belediye başkanları, devlet başkanları bisikletle makamlarına gidiyorlar. Dev koruma orduları yok. En çok bir polis arabası peşlerinde oluyor. En çok bir tane makam uçakları oluyor. Hatırlayın, Merkel'in çok eski olan makam uçağı arıza yaptığı için çok önemli bir küresel zirveye, G yedi zirvesi bile olabilir, tarifeli uçakla gitmişti. Yani Merkel ne kadar zengin bir ülkeyi yönetiyor. Merkel'in elinde ne kadar çok imkanı var. Niçin yedi sekiz tane uçak almıyor? yedi sekiz uçak aldığı gün ahlaklı Alman seçmeni onu yedi sekiz gün orada yaşatmaz. Emin olun istifasını alır. Daha önce aldılar, Christian Wulff'un aldılar, Horst Köhler'in aldılar. İki haftaya geçemediler, direnemediler. üç yüz euroluk, beş yüz euroluk skandalları ortaya çıktığında. Yarı tanrı gibi yaşıyorlar ve insanlardan bir insan gibi yaşama vaadiyle tarifeli uçak kullanıp, bisikletle işe gidip, büyük konvoylar yapmayıp sizi yöneteceğini vaat eden insanlara inanamıyorlar. Ya da en çok bir tane uçak kullanırım Cumhurbaşkanlığına, maksimum bir tane uçak yeter diyenleri de dikkate almıyorlar, onlara inanamıyorlar.
E, A K P'lilerde de durum böyle. Şimdi Türk lirası çok seri bir şekilde değer kaybettiği için maaşlarına çok yüksek zamlar yapsalar bu sırıtacak. Bunu yapmıyorlar. E, zirvesi yedi sekiz uçakla gezip çok çok büyük işler çevirirken zırvası da dört beş tane maaş alıyor. E, sorulduğunda bordrosundaki maaşını gösterdiği zaman sizden birkaç bin T L fazla kazanmış oluyor. Ama göremediğiniz ancak ifşaatlarla, itiraflarla, delillerle ortaya çıktığında üst kademenin dört beş farklı yerden maaşla geçindiğini, zira tek maaşla geçinemeyeceklerini, Türk lirasını pula çevirdiklerini onlar da çok iyi biliyorlar. Bu hafta sizlere Peker'in Twitter'da gösterdiği performans, orada yaptığı ifşaatları üstünden hem on beş Temmuz'un gölgede kalan bir kısmını hem de yakın gelecekte Türkiye'nin önüne çıkabilecek silahlı milisler gibi önemli bir riski aydınlatmaya, yorumlamaya çalıştım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.